Merhaba ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Zıbabo Men'le birlikte TikTok'taki viral videoları futbolda gerçek hayatta yapabilmişsin yapıyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bu videoyu en az 25 bin beğeni bekliyorum o zaman.
Gençler 35.
Arkadaşlar oha, biraz korkuttun ama.
35.
<laughs> Arkadaşlar 35 bin like bekliyoruz. Ümit abi çektiğimiz kanalda bu tarz videoları izleyebilirsiniz. Bugün halı sahada 6 tane video çekiyoruz. Like atın ki devamı gelsin.
Kardeşim kaç yaşındasın?
Her 35 bin 25.
Ben 31 yaşındayım.
Cümlekte kal var ya. Gel abi.
Bu arada gerçekti bu.
Evet gerçekten 31 yaşında Ümit abi. Ümit abi ilk hareketimiz bu.
İzleyelim.
Sana atıyorum şöyle.
Tamam, çocuklar da görüyor mu?
Çocuklar zaten ekranda görüyor.
Tamam. Geliyor.
Kornerden ova.
Çok basitmiş.
Gel yapalım o zaman hemen. Hadi bro. Ronaldo ile Messi buluşunca böylece yapma çıkıyor ortaya. Çok basit. Evet arkadaşlar ilk hareketimizi deniyoruz. Hazır mısın abi?
Evet. Yavaş.
Olur. Tamam diğer toplar abi.
Çevirdim ama.
Gel ben atıyorum, bekle bekle.
Yavaş yolla.
Yavaş mı?
Evet.
İzle. Ümidi Şov. Oo! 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 Gel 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 gel. İmkansız hareketler demek ki imkansız değilmiş arkadaşlar.
Baba yapar.
Ben de.
Hadi bakalım, bu yapamayacak gençler, izleyin. Kardeşim bunu yapman artık namus meselesi oldu.
Niye?
Benim yaptığımı sen de yapman lazım.
Alt yaparız. İzle. Kısmetse olur Furkan gibi değil miyim şu an? Kısmetse olur Furkan.
Bence çok andırıyor. Çok yakın yani.
Ya niye yavaş atıyorsun abi?
Ya sen nasıl bir noobsun, biraz daha uzaktan al.
Ya abi.
İzle oğlum. Hadi.
Ömer'e atlıyor muyuz pası? Neyse Ümidi yaptı. İmkansız hareketlerden bir tanesini yaptık arkadaşlar, iyi.
Yine ben. Gençler sıradaki videomuzu izliyoruz. Emrecan daha yeninkini yapamadı, ben yaptım. Hadi bakalım.
Abicim topu şöyle Ömer durduracak alacağız, tamam mı? Durduracak alacağız.
Oo, refleks challenge.
Haydi bakalım.
Gençler.
Ömer şuraya geçiyorsun can dostum. Bize bas diyorsun, tamam mı? Ayağım kırık bu arada. Ayağıma basma.
Sesli konuş.
Ayağıma basma.
Bas.
<laughs>
Sen aldın. Çok yakınsın ya.
Bas. Bas. Basma.
Ya basma dedi, basma dedi.
Oğlum basma diye bir şey
Hayır gel.
Basma
var mı ya?
Gel son top, son top.
dedim, basma dedim.
B'ye durunca bastım.
Gel son top.
Bas.
Ya bunu da kazandık, eyvah.
Gençler, adam genç adam, refleksleri iyi.
Estağfurullah abi.
<laughs> Helal olsun, götürdü.
31 yaşında olmayabiliriz ama bizim de bir görmüş var. Bir altta 31 var bizde de.
Güzel de bu.
Ümit abi. Bak böyle sektiriyorsun.
Yapamam.
Sektiriyorsun. Böyle yapıyorsun.
Ya hey ya.
Oraya giriyor. Yapacağım ne abi?
Deneyeceğiz.
İzle.
Gençler bu hareketi Emrecan yapsın.
Evet.
Ona yemek ısmarlıyorum.
Al Nusret.
Sektirip sektirip trivela vuracak. Sektiremedi bile, hareketi ip başarısız. Tamam hadi sektirdin saydık.
Diğer top abi, diğer top.
Keko kaleyi niye çekmiyor? Gençler dağlara taşlara gittik.
Deneyeceğim abi daha. Top, top, top. Ümit abi.
Kameraman çekmeye bile üşendi.
Tamam sen de oradan vuracaksın. Oraya geç, sen de oradan vuracaksın. Topları at. Arkadaşlar biraz zor bir hareket ama yapacağız çünkü imkansız. Hazır mısın?
Yine olmadı. Oğlum çok zor bir hareket bu arada.
Oh.
İmkansız. Ben de Kekom gel.
Zor arkadaşlar, zor gerçekten.
Çok zor, çok. Gençler benden top sektirme sıkıntı. <laughs> En başta zaten topu sektirmek sıkıntı.
Hop. Oh, wow.
Ben direkt Trivela'ya geçeyim.
Tamam. Havada vur tamam. Kaldır bir kere vur.
Baba Trivela'ya atarım ha. Geliyor.
Yok artık ya.
Oy!
Yok artık ya.
Trivela'ya atarım.
Ama sektirmedik ama.
Top sek. Oğlum sektiremem ama Trivela'ya attım.
Tamam crossbar çekeriz 1-0 o zaman. 2-0, 3-0 bitti.
Gençler. Burada biz yarışmıyoruz ki. Ben de gurur duymam lazım.
Gel gel doğru. Helal olsun. Helal olsun, harbi helal olsun.
Videondaki hareketi yaptım.
Benim İmkansızları denedik olmayacak, başardık yazacağız videonun başına.
Gençler sektiremesek de topu çevirdim Trivela.
Gel diğer hareket.
İşin sırrı 100 liralık bu dandik ayakkabılarda. Sıradaki video.
Evet Ümit abi, diğer hareketimiz de şu.
İzleyelim.
Geliyor şimdi abi, bekle.
Tamam.
Geldi. Gördün mü?
FIFA'daki gibi baga gireceğiz.
Aynen. Şöyle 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 şu vuracaksın.
Tamam.
Bana atacaksın yani. Geç abi.
Baga gireceğim. Böyle çarpılacağım. Oradan sonra gelişine vuracağım. Nereye gidersin?
Abanmadan.
Nasıl abanayım oğlum? Baga gireceğim zaten.
Tamam, kim daha hızlı yapmaya çalışacak? Tek amaç hızlı.
Aynen burada yarışmıyoruz. Burada başaracağız.
Aynen.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mısın?
Hazırım. Hayır. Hayır. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Oğlum çok ayağın dolanıyor.
Bak bekle ben de. Arkadaşlar Ümidi yapamadı ama biz yaparsak sayılıyor.
Ne oldu? Çok dolanıyor.
Ana! Ana! Dur bir daha yapana kadar abi.
Bir daha hadi bir daha deniyoruz. Gençler basit gözüküyor ama inanılmaz insanın kafası karışıyor.
Harbiden la. İzlerken çok kolay geliyordu abi.
Sağ sol. Evet sağ sol sağ sol. Oğlum işte oyun baga giriyor. Basit mi? Hazır mıyız?
Hazırız. Vur! <laughs> Bravo! Zıbabuş.
Baga girip atmacalar.
Helal olsun be.
Kardeşim sen de yap.
Topu ver abi. Arkadaşlar bakın şimdi.
Hadi oğlum. Evet Emrecan baga girerken biraz zorlandı.
Aa, ümidi vardı. Arkadaşlar şimdi bunu yapacağız Ümit abi.
Bakıyoruz.
Sen topu öyle saklayacağım, ben senin peşinden izle o zaman.
Bence benim bacak aramdan geçemeyecek.
Gel sakla topu.
Tamam.
Sakla.
Kornere.
Gel al.
Tamam o zaman burayı korner say.
Tamam. Aç bakalım.
Tamam mı? <laughs> Aldılar.
Böyle bir hareket.
Harbi güzel hareket ha.
Evet bu arada harbi güzel abi, bunu yapabiliriz.
Bir defa alta girdin mi bir daha artık iş işten geçiyor.
Harbi ama şöyle sıkıştırıyor işte.
Faul olur bu sefer de.
Sen böyle geçiyor işte.
Güzel hareketti. Güzeldi.
Güzelmiş ayrı. Ümit abi şimdi böyle bir video var. Tamam, bunu Mayo Lazer yapmış. Major Lazer bak.
Tamam kardeşim.
Böyle bir video var. Böyle topu bacağından geçiriyor, potaya atıyor. Tamam, biz ne yapıyoruz? Üst direğe vurmaya çalışıyoruz. Bacağımızdan geçirip şöyle üst direğe vurmaya çalışıyoruz.
Tamam pota diye üst direk. Tamam hadi bakalım.
Haydi bakalım. Evet Ümit abi.
Hop. Hadi lan.
Lan tamam, yan direkt sayılır.
Aga be bir daha.
Dur bekle.
Pota oğlum üst direğe vurman lazım. Hadi lan.
Oo! Oha!
Oha be!
Bebeğim, bebeğim. Deneyeceğim mi abi yoksa zirvede mi bırakayım?
Oha! Adam yaptı.
Dene, dene.
Bir tane deneyeyim.
Dene. Oha çok mutlu oldum lan.
Çok iyiydi oğlum.
Al abi çok iyi.
Lan düz vuramıyor bunu vurdu.
<laughs> Harbi ama rövaşata ters işimiz arkadaşlar bizim.
Armuda bak. Bak şöyle.
Vay al al.
Plaket de sayılır. Plaket de sayılır gençler.
Plaket sayılmaz.
Plaket. Adamın plaketini vurdum.
Ümit abi üstüne vur vallahi tüylerim diken diken olacak. Ne yapıyorsun dur. Sayılmaz ama bir daha bir daha bir daha.
Vuramadım oğlum.
Bir daha vur. Zaten bak Ümit abi şu vurduktan sonra ayağını hiç indirmiyorsun. Şöyle ayağını hiç indirmeden. Böyle.
He. Ver bir daha, son kez bir daha deniyorum.
Ve
Hazır mıyız? O da sayılır. <laughs> Sakat vuruşuydu bu da. Gençler buraya bir tane de ben ekliyorum. Emrecan, o şansa bala attığım Musa Sow penaltısını bir daha at.
penaltısını mı?
Evet izleyelim bir rövaşatasını.
Daha değil ki rövaşatayı.
Rövaşatasını.
Atamam ama ben zirvede bırakacağım onu ya. Yok Allah Allah.
Gençler Musa Sow'un penaltısı geliyor şimdi Emrecan'ın attığı Musa Sow'la birlikte.
3, 2, 1. Hey.
Şey mi dostum?
Okay, okay. Oh!
Thank you.
Bu penaltının aynısından bir daha istiyoruz. Hadi oğlum, Musa Sow'un yanında atan benim yanımda da atar.
Ha sen Musa son videosunu yaptığım rövaşatayı diyor.
Evet.
Ha daha demin attım değil.
Oğlum Musa Sow videosunda rövaşata gol atıyorsun ya.
Abi ama tamam da şimdi Musa Sow olmadan konsantrasyon olamıyorum biliyor musun?
Vay be, ben mi Musa Sow mu?
Musa Sow. Abicim şimdi sen tabii ki de adam rövaşatanın kralı. Adam Ronaldo'ya rövaşata gol atmış. Sen ne yaptın?
Ben de dandik paketten Messi çıkar.
Ronaldo çıkardın. <laughs> Hayırdır lan? Dandik paketten Messi çıkardı abim. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Gel o zaman. Ama öyle gülmek yok Musa Sow gibi.
Tamam.
<laughs> Şuraya.
Nereye atacağım topu?
Abi korkuyorum ya. O zaman Musa Sow özgüveni vardı abi ya. Abi korkuyor.
Hadi o hareketi deneyeceksin artık, izledi çocuklar. Bu video olacak.
At. Tamam. Korkuyorum abi. Neydi lan? Ciro gibi.
Karate Kid'ti lan.
Harbi lan. Ciro gibi rövaşata vurdum ya.
Gençler.
Sayılır bu.
Karate Kid.
Abi acıyor. Kasıklar acıyor ya.
Gençler rövaşata vurayım derken Karate Kid vuruşu yaptı.
Kasıkları.
Bu da güzeldi olsun.
Ümit abi şimdi sen de bir imkansız daha başarıyoruz.
Tamam.
Topu koşu yarışı yaparak vuracağız.
Nasıl koşu yarışı?
Topu şuraya koyacağız. İlk gelen gol atacak, tamam mı?
Tamam.
Ömer hazır mısın?
Evet. 3, 2, 1, başla.
Ay girmedi lan. Girmedi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Oo, bak. YouTube'dayız hocam. <laughs> Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Arkadaşlar 60 kiloluk zargana nasıl yetişeyim ben buna?
Süpersonik derler bana.